Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı oyuncu Arda Kural hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arda Kural hakkında bilgiler vermeye başlayabiliriz. Arda Kural 12 Nisan 1980 tarihinde Yalova'da dünyaya gelmiştir. Yalova Endüstri Meslek Lisesi'nde kimya okumuştur. 2 yıl dramaturji ve sinema eleştirmenliği eğitimi almıştır. 1999 tarihinde kendi kurduğu tiyatro Roman Tiyatrosu'nda profesyonelliğe adım atmıştır. Bu tiyatroda ve daha sonra kurduğu Siyah Oyuncular Tiyatrosu'nda kendi yazdığı Belirtisiz Nesneler, Ben Değil Kendim, Dokuz Köyden Kovulmak, Siyah Mizah ve Aşk gibi oyunlarda rol almıştır. Kral TV'de VJ'lik yapmıştır. İlk olarak 1999 tarihinde Eyvah Kızım Büyüdü dizisiyle Altay rolüyle kamera karşısına geçmiş ve bu dizide Leonardo DiCaprio'ya olan benzerliğiyle tanınmıştır. İkinci çıkışı ise 2003 tarihinde Lise Defteri dizisindeki Ediz rolüyle olmuştur. Son olarak 2005 tarihinde Emret Komutanım dizisindeki Posta ve Ferit rolüyle geniş beğeni toplamıştır. Son olarak oynadığı Kubilay filmindeki 21.990 dolar alacağını alamadığından maddi çöküntüye girerek psikoz belirtileri göstermeye başladığından 28 Aralık 2012 tarihinde Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi kaldırılmıştır. 2013 tarihinde taburcu olmuş ve oyunculuğu bıraktığını söylemiştir. Fakat bu kararı hastayken verdiğinden dolayı tekrar yeni bir festival filmiyle döneceğini söyleyerek kararından vazgeçmiştir. Uzun bir süredir annesiyle birlikte Büyükçekmece'de kalan oyuncu, evin giderlerini karşılayamadıkları için ev sahibi tarafından 2015 tarihinde evden çıkarılmıştır. Abisinin yanına taşınan, annesinin bütün isteklerine rağmen annesiyle gitmeyip binanın bahçesinde kalmayı tercih eden Kural, komşuların polise çocuklarımızı korkutuyor şikayetleri üzerine bahçeden de kovulmuştur. Bir arkadaşının yardımıyla Büyükçekmece'de bir kafede kalmaya başlamış. Arda Kural kendisiyle röportaja gelen gazetecilere "Evim yok artık, o yüzden sevdiğim Büyükçekmece insanlarını yakından görebileceğim bu kafede yaşayacağım. Sadece burada da değil, her yer benim evim, şezlong dolu Büyükçekmece, buralarda uyuyorum ama mutlu uyuyorum" demiştir. Olaydan birkaç gün sonra Büyükçekmece Belediyesi Kural ailesinin tüm ihtiyaçlarını karşılayacaklarını belirtmiştir. Ancak o zamandan sonra ortalıktan kaybolduğu anlaşılmış, annesinin onu her yerde aradığı duyulmuştur.
Arda Kural verdiği röportajlarda şu soruları yanıtlamıştır. Sıkıntılı dönemler geçirdiniz. Şu an kendinizi nasıl hissediyorsunuz sorusuna çok iyiyim. Keyfim yerinde, sıkıntıdan ziyade katı dönemlerdi. Katı derken sorusuna her şeyi kendime döndürdüğüm ya da her şeyin bana ters döndüğü zamanlardı. Tanımlaması zor. Şöhretle bir şeyler değişiyordu hayatımda. İdrak boyutunda yüksek düşüncelere eriştim. Yükseldikçe derinleştim ve bu bakış açısıyla hayatta zor yer bulmaya başladım. Hayatı incelemeye başladım. Neden bu kadar düşündün sorusuna ise felsefe ve edebiyatla çok ilgilendim, sorguladım, kendimi yeniden bulup bu hayata adapte etmeye çalıştım. Nerede yaşıyorsun şu an? Büyükçekmece'de annem ve kardeşimle. Peki ya baban? Babam vefat etti. Ben varoşta büyümüş bir çocuğum ve o kitlenin yıldızıyım demiştin. Nasıl bir çocukluk geçirdin sorularına ise onu yanlış söylemişim. Güngören ve Esenler arasında Serin Yayla diye kalan bir yerde büyüdüm. Varoş değil de alt kültürde büyümüş bir çocuğum demek istedim. Serin Yayla'da 10 yaşına kadar yaşadım. Sonra Zeytinburnu'na taşındık. Bir sürede Yalova'da yaşadıktan sonra tekrar İstanbul'a geri döndüm. Güzel bir çocukluk yaşadım. Evlat sevgisi gördüm. Ailemden beklediğim karşılığı buldum da diyebilirim, diyerek yanıtlamıştır. Seni nasıl keşfettiler sorusuna ise 98-99 yıllarıydı. Beylikdüzü'nde yaşarken Interstar'ın makyaj departmanının müdürü beni görmüş. Sonra benimle görüştü. Kral TV'de VJ'lik yapar mısın dedi. Ben de kabul ettim. Sonrasında insanlar tanımaya başladı tabii. Hayranlarımdan günde 2-3 bin mektup geliyordu. Ardından reklam teklifleri geldi. Pek çoğunda rol aldım. Peki oyunculuk nasıl başladı sorusuna ise senarist Tayfun Güneyer, Eyvah Babam'ın devamı niteliğindeki Eyvah Kızım Büyüdü de oynar mısın dedi. Teklifi kabul ettim. Böylelikle oyunculuğa adım atmış oldum. Ondan sonra zaten şöhretim daha da arttı. İyi paralar kazanabildim mi sorusuna ise o dönemler sektörde iyi paralar vardı ama ben çok kazandığımı söyleyemem. Formalite icabı paralar kazandığım zamanlar bile oldu. Ünlü olmanın bedeli ağır oldu mu sizin için sorusuna ise dizideki canlandırdığım karakterlerle gerçek hayatım arasında ayrım koyamaz oldum. Çok fazla şeyi bir arada düşündüm. Bu sektörün beni değiştireceğini düşündüm. Gelen şöhretle hayatta değişime almıştı beni. Ben de değişmek istemiyordum. Olduğum gibi kalacağım demiştim. <clears throat> Değişmek bana göre değildi. Çok kafa yordum.
Kızgın ya da kırgın olduğunuz birileri var mı sorusuna ise Emret Komutanım dönemindeki bazı oyuncu arkadaşlarıma kırgınım. Kim onlar? Sarp Leventoğlu ve Ufuk Özkan. Neden? Mustafa Altıoklar dizide beni öne geçirmek istiyordu. Sarp kıskanıyordu. Beni o dönem çekemediklerini düşünüyorum. Sette ezmeye çalışmalar ve akıl oyunları yaşandı. Yani benden rol çalmaya çalıştılar. Ben de sizden daha fazlayım gibi garip tavırlara girmedim. Hiçbir zaman unutamayacağım. Sette beni yalnız bıraktılar. Zaten benim hayata karşı rahatsızlıklarımdan biri de orada başladı. Kıskanmayı anlarım ama göz göre göre sindirme politikası çok yanlıştı. Yanında duran biri yok muydu sorusuna ise Sermiyan Midyat'a çok teşekkür ederim. O benim hep yanımda oldu. Geçmişe dönme şansınız olsaydı neyi değiştirmek isterdin? Pişmanlıkların var mı sorusuna ise pişmanlık yaşadığım dönemler oldu. Bir sürü düşünceyi çözümlemeye çalıştım. Bugün baktığımda anlamsızmış, kendime çok kızdım. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde 20 gün kaldın. Nasıl bir süreçti sorusuna ise buradan yine tekrar edeyim. Yazılanlar gibi şizofren değil, psikozdum. Hastane iyi geldi tabii. Çok korkulacak bir şey değil. Duygusal bir yapım vardı. İçimde çözemediğim problemleri çözmeye yardımcı oldu. Kendimi bulabildim. Memnunum demiştir. Bu süreçte oyuncu dostlarından görüştüğüm biri oldu mu sorularına ise o zamanlar kendimi yalnızlığa çektim. Kendi içimde çözebileceğim bir problemim vardı. Şu dönemde ise konuştuğum bir kişi yok ama Ece Erken'i çok severim. Beni hastanede ziyaret eden tek kişi Ece bir tanedir. 23 yaşında evlenip boşandı. Yeniden evlenmek ister misin sorusuna ise evlenmeyi bir daha düşünmüyorum. Annem de o dönemlerde çok karşı çıkmıştı ama evlilik hayatını yaşamayı istemiştim. Peki bu süreci maddi anlamda nasıl atlattınız sorusuna annem ve kardeşim çok destek oldu. Bir ara işletmecilik de yaptım. Cihat diye bir dostum var. O da hep arkamdaydı. Yıldız Asyalı hiç aradı mı sorusuna o da aradı beni zor zamanlarımda. Onun da bir hayatı var artık. Yıldız'ı hala severim. İyi bir insandır. Aşka inanıyor musun sorusuna inanıyorum. Aşkın ne olduğunu bulmuş bir insanım. Hayatının film olmasını ister misin dediklerinde hoşuma gider demiştir. En sinirlendiğin şey ne sorusuna ise insanların iyi yönlerini görmezden gelip sadece olumsuzluklarına odaklananlara sinirlenirim. Bir konuda ısrar edilmesinden de hoşlanmam demiştir.
Arda Kural hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. En son Tutunamayanlar dizisinde ekranlarda gördüğümüz Arda Kural yeni projelerde umarım karşımıza tekrar çıkar. Çünkü Tutunamayanlar dizisi pandemiden dolayı yayından kalkmıştı. Ancak son dönemlerde yeni projelerle karşımıza çıkacağını düşünüyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.